İstanbul'da çok anlamlı bir sergi açıldı. Kurtuluş Savaşı'nda Kadın Kahramanlar sergisinde Türk kadınının çektiği zorluklar, üstlendiği sorumluluklar, kazandığı başarılar anlatılıyor.
Milli mücadelenin en tanınan kadın askerlerinden Üsteğmen Kara Fatma'nın silahları kılıcı. İlk Türk hemşire Safiye Hüseyin Elbi'ye ait madalyalar ya da 1922'de şehit olan Gördesli Makbule Hanım'a ait eşyalar.
Burada da Kurtuluş Savaşı'nda.
Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda Kadın Kahramanlar Sergisi İstanbul'da açıldı.
Bütün varlığımızla çarpışırken sadece burada erkeklerimiz ön plana çıkmadı. Kadınlarımız, çocuklarımız, herkes bu savaşta yer aldı. İşte bu sergide özellikle kadınlarımızın yaşadığı zorluklar, almış oldukları sorumluluklar ve göstermiş oldukları kahramanlıkları görme şansına sahip oluyoruz.
Hisart Canlı Tarih Müzesi koleksiyonunda yer alan eserler Beyoğlu'ndaki İstanbul Sinema Müzesi'nde sergileniyor.
Coğrafi ve milli tarih geçmişimizi gençlerimize en iyi şekilde öğretebilmek konusunda yol gösterici olmak düşüncesindeyim.
Milli mücadelede ve bütün tarih boyunca Türk kadının oynadığı rol elbette ki bu sergiye sığmayacak kadar büyüktür.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla gerçekleşen sergi 20 Eylül'e kadar gezilebilir.